Merhaba, bugün dil bilimdeki önemli kavramlardan biri olan Markedness Theory yani belirginlik teorisi üzerinde duracağız. Bu teori, dildeki yapısal özelliklerin neden ve nasıl farklılık gösterdiğini anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca dil edinimi ve iki dillilik çalışmalarında da büyük öneme sahiptir. Belirginlik teorisine göre dillerde bazı yapılar daha doğal ve temel olarak kabul edilir ve bunlara unmarked, belirgin olmayan denir. Öte yandan daha karmaşık ve özel işlemler gerektiren yapılara ise marked, belirgin adı verilir. Örneklerimizi inceleyelim. Köpek koşuyor. Bu bir unmarked cümledir. Bu Türkçedeki en temel düz cümle yapılarından biridir. Basit bir özne fiil düzenine sahiptir. Dolayısıyla unmarked denilebilir. Köpek hızlı mı koşuyor? Bu bir marked cümledir. Bu yapı ise bir soru cümlesidir ve özel bir vurgu, mı eklenmesi ve dizilim değişikliği gerektirir. Bu sebeple marked diyebiliriz. Fiil çekimine bakalım. Unmarked olarak Ali yazdı. Çünkü temel bir geçmiş zaman fiil çekimidir. Marked olarak Ali yazmamış mı? Burada olumsuzluk eklenmiş, ardından bir soru formatına çevrilmiştir. Bu ekstra işlem yapıyı daha belirgin yani marked hale getirir. Ses bilimi örneğine bakalım. T gibi sade ve yaygın bir ses unmarked'dır. Dünya dillerinin büyük çoğunluğunda bu ses mevcuttur ve üretimi basittir. Marked olarak J sesini verebiliriz. Örneğin İngilizce'deki measure kelimesindeki ses. Bu ses daha az yaygın olduğu ve üretimi daha karmaşık olduğu için marked sayılır. Söz dizimi sıralama farkına bakalım. Unmarked, o yemek yapıyor. Pozitif ve temel sıralamadır. Marked cümlemiz yemeği kim yapıyor? Burada soru kelimesi cümle düzenini değiştirerek yapıyı daha karmaşık hale getirir. Ve böylece farkı görebiliriz. Dil edinimi ve iki dillilik Markedness Theory özellikle dil öğrenme sürecinde çok önemlidir. Unmarked yapılar daha kolay öğrenilir ve edinilir. Çünkü bunlar daha sık kullanılır ve dilin doğal akışında yer alır. Marked yapılar ise daha karmaşıktır ve genellikle daha fazla maruz kalma ve pratik gerektirir. Aramızda eğer yabancı dil öğretmeni varsa benim gibi onlar da bilir ki dili öğretirken özellikle zamanları öğrettiğimizde her zaman müfredat gereği hep pozitif yapılarla başlarız. Sonra negatif, sonra soru cümleleri. Aslında bu uygulamanın altındaki teori de yine budur. İngilizce öğrenen bir Türkçe konuşuru için she runs gibi bir yapı daha kolay öğrenilir. Çünkü unmarked olarak sayılır. Ancak does she run gibi soru yapıları ek dönüşüm ve işlem gerektirdiği için daha zorlayıcı olabilir. Bu sebeple marked yapıdır. Özetle Markedness Theory dildeki yapıların karmaşıklığını ve öğrenme süreçlerindeki farkları anlamamızı sağlar. Düz yapılar öğrenmede ve anlamada daha kolayken karmaşık yapılar ekstra çaba gerektirir. Evet, bugün Markedness Theory'nin temel prensiplerini ve örneklerini inceledik. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.